Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki deneyimiz sürtünme kuvvetinin etkisi deneyi. Malzemelerimize geçelim. beş adet kitabımız, bir adet tahta levhamız, oyuncak arabamız ve cetvelimiz var. Bir adet de paspasımız var arkadaşlar. Ben onu halı olarak belirledim arkadaşlar. Öncelikle düzeneyi kurmakla başlayalım. Tahta levhamı kitaplarımın üzerine yerleştiriyorum ki oyuncak arabamı da üzerinden bırakıyorum ki ne kadar yol kat ettiğini gözlemleyebilelim. Şuraya cetvelimi de koyacağım arkadaşlar. Ve on dokuz santim, on dokuz santimetre yol aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı düzeneyi paspas üzerinde kurdum. Ve şimdi tekrar oyuncak arabamı bırakıyorum. on üç santim yol aldı arkadaşlar. Masanın üzerinde on dokuz santim, paspasın üzerinde on üç santim yol aldı arkadaşlar. Yaptığımız deneyde oyuncak araba ile masa yüzeyi arasında oluşan sürtünme kuvveti arabanın yavaşlayarak durmasına neden oluyor. Araba ile, araba ile paspas üzerinde hareket ettiğinde ise sürtünme kuvveti artıyor. Bunun sonucunda arabanın sürati azalıyor ve kinetik enerjisinde de bir azalma meydana geliyor arkadaşlar. Peki sürtünme kuvveti nelere bağlıdır arkadaşlar? Bu sorunun cevabını aşağıda yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.